Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Ozan Akbaba'nın yepyeni karelerini getirdim. İşte sevilen oyuncumuzun sizlere de duyurduğumuz gibi Azerbaycan'dan muhteşem görüntüleri geliyor. Azerbaycan'da işte birbirinden güzel karelerini paylaşan Ozan Akbaba'nın bugünden yepyeni karelerini sizler için sunuyorum. Ailesiyle birlikte Azerbaycan'a giden ve arkadaşlarıyla birlikte gezinen oyuncumuzdan muhteşem kareler geldi. İşte Karabağ Azerbaycan'dır karşısında fotoğraflar çektiren ve Elşen Orucov'la birlikte düğüne katılan oyuncu Ozan Akbaba'dan muhteşem kareleri ailesiyle birlikte ve arkadaşlarıyla birlikte muhteşem kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen oyuncu Sinem Ünsal'dan da yepyeni paylaşımları getirmeye devam ediyorum. İşte sizler de bu tarz paylaşımları, oyunculardan gelen eğlenceli ve renkli görüntüleri, yaz tatili paylaşımlarını kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.